Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Özgür bugün full enerjisiyle sataşmaya çalışıyor herkese.
Yorgunluktan.
Yorgunluktan mı?
Evet.
Evet, çay yapmanın püf noktalarını anlatıyordu. Kamerayı elime aldım, sustu.
Çay çay işte be. Şöyle.
<laughs> Anlat anlat, az önce heyecanlı oluyordu.
Ne anlatacağım? Sen güneşini al bak. Güneş de vuruyor. A, B, C, D, E, F, G. Yok abi. Eve bir tane tavuk almak lazım. Habire yumurtlasın. Yumurta bitmiş gene.
E akşam söyledim sana.
Açık yer de yok. Para veren git al diyecektim de.
Maalesef bugün kapalı.
O zaman niye çay yapıyorum ben?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Çocuklar aç aç. Heh. Bak kalktılar bakınıyorlar. Yani alışveriş yapıyorum da ne oluyor? Gene yok, gene bir şey yok ya. Ben anlamadım bu işi. İyi. O. Ha.
Dışarıda da var buzluk.
Ne be?
Dışarıda da var buzluk.
Evet, baktım baktım bir şey hazırlayacak bir şey bulamadım. Ha. Her neyse. Aa, sen de. Sucuk var. Kaşar var.
E şey yap. Peynirli sucuk.
Yapmayacağım öyle ya. İstemiyorum ben. Ondan sonra yeter o kadar. Kaşar peyniri yeter. Sen otur, ben hazırlarım. Heh. Dünden beri, dünden beri yata yata bir hal oldum. Heh.
İnsan halinden de anlamıyorsun ya, ne diyeyim.
Benim halimden kim anlasın be, sabahın beşinde gidip akşam yedide geliyorum ben.
E, ben de bir şey dedim mi?
İstersen de utanmadan dersin de. Anam pat, hepsi de bitirmişsiniz be kardeşim bir haftada yani ha.
Orada var ya patates Özgür. Altta da var daha.
Bir hafta.
Çekmecede.
Ha. Bu ne ya? Bir gırtlağınız dursun be. Gerçekten. Yani market sahibi olsam yine dayanmaz hepinize, üçünüze. Sana dahilsin. Bu asıl çıbanın başı sensin.
Ya duruyor duruyor bana sataşıyor. Böyle bir şey yok ya.
Evet.
Ama oradan oraya <laughs> dolandı.
E, taksit taksit geliyor aklıma. Ha.
Yani.
Bak kahvaltıyı bile bana hazırlattırıyor. Yani. Bu haftanın yedi yedi yirmi dört yattı yattı yattı. Dün üç kere aradım, üçünde de seriyordu kendini. Yani. Bir daha da aramaktan vazgeçtim zaten.
Hastaydım hasta.
Ben
Dışarıda fırına atma ekmeklerinden var.
Nasıl dışarıda?
Baget. Hani var ya sen.
Dün akşam çıkarttın ya.
Neyi?
Ekmek var ya be. Ziyan oluyor sonra.
İyi sen bilirsin. Söyledim sadece.
İstemiyorum ben. Söylemesem bana şimdi hiçbir şey. Ben seninle konuşmuyorum.
Hmm.
Küstüm her zaman.
Hmm.
Bu neydi böyle? Hı, kablo takılmış.
Sanki bilgisayar kuruyor.
Evet, onu ayarlamak da başarı. Sen ne anlarsın? Fiko'cum. Bıçak da gitmiş artık. Tıkır tıkır oynuyor. En sevdiğim bıçaktır. Oh. Hadi bir bıçağı saplayayım kendime. Altı ay evde. Kendim bıçakla bak bak. Bıçaklayacağım seni. Evet. Üç gün evdeyiz. Ha, git yataklarını topla. Ha? Sabah oldu.
<laughs> Hadi ya.
Yürü. Dağınık dağınık kalkıyorsun oradan utanmaz. Kaç yaşındasın?
Vay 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 vay. <laughs> Tabii gideyim arkamdan dedikodu yap değil mi?
Evet, ne dedikodu yapacağım ben? Dedikodu yapacak halim yok.
Aa hiç yok. Blender müzeyyer.
Allah kuru iftiradan saklasın.
Evet. Bu arada arkadaşlar yarın misafirlerimiz var. Ee, Zuhaller Türkiye'ye gitti geldi. Ve dün yazdı. Ee, cumartesi akşam müsaitseniz geleceğiz diye. Onlar gelecek. Şeyler hazırlamam lazım. Bu akşam büyük bir ihtimal yaprak falan sararım. Poğaça falan yaparız.
Yaparız.
Çiğ börek, ay çiğ börek diyorum.
Çiğ börek yaparız.
İç, tabii çiğ, çiğ köfte.
Çiğ börek.
Çiğ köfte.
Evet. Çiğ börek.
<laughs> Çiğ köfte yaparız. Yarın bir dışarı büyük bir ihtimalle çıkarız. Dedim Özgür'ün bakışları.
Ben okuyorum yorumları. Görüyorum. <laughs> Hmm. Yani ben de biliyorum da. Şu an benim geldiğim on seneyle şu an arasında çok fark var Avusturya'da. Çok fark var.
Her bakımda. Hatta ben bir ara niyetlendim mutfak alma. Sadece şu gördüğünüzden bu kadar küçüktü değil mi Zeynep?
Ee,
Hatta bir gereklisi fırın vardı. Bir baş şey bulaşık makinesi vardı. Değil mi? Bir de ocak vardı. Aspiratör. beş dokuz yüz doksan dokuz. Sadece bu kadar. Bizim çift taraflı
ya folyo almak zor bir şey değil yani. Hoşuma gitmediği zaman, sıkıldığım zaman alırım folyo, yapıştırırım üstüne yani.
yok yani bir mutfak yaptırmak şu an en az on iki on üç bin euronun borcun altına gireceksin. Bir de bir ay en az bekleyeceksin.
Bir ay mı? Üç ay.
Yani ay artık neyse eğer bu şeyden dolayı. Yani niye on iki on üç bin lira masrafa sokayım? Çünkü biz her sene Türkiye'ye geliyoruz. Yani orada da para lazım. E burada da harcamalar oluyor. Yani şu an borç yapmak normal bir şey değil yani. Çünkü ne olacağı belli değil. Bak geçen Şitaya'ya gittim işte. Bir tane büyük firma var orada. Telekomcu.
Hı.
Böyle bilgisayar bilgisayar satıyor. Adamlar konkurs çekmişler ya.
Olabilir.
Oradaki kadınla konuştum şeyde. Karşı dedi o firma dedi konkursa gitti dedi. Yani çoğu firmalarda da bir sıkıntılar var. Herkes çünkü alışverişlerde falan böyle dikkat ediyor. Herkes fiyatlara bakıyor ve ihtiyacını alıyor. Biz önceden mesela alışveriş, yani ilk zaman ihtiyacın olmasa bile ucuz gelen her şeyi alıyordun. Yani ben geldiğim zaman domates gerçekten o bizim aldığımız domates içi işte içinde on tane oluyor ya e, plastikte. Ben geldiğim zaman altmış beş sentti ilk sene geldiğimde. Çok ucuzdu yani. Aldığınız paraya göre mesela nasıl diyeyim? Şimdi o zamanki maaşım bin iki yüz falandı. E, bin iki yüz euro kazanıyorsunuz. altmış beş sente e, domates alıyorsunuz veya başka bir şey. Un bile o zamanlar yalan söylemiyorum ama ya yirmi dokuz sentti ya otuz beş sentti. Geçen un aldık, o bile doksan küsür sente gelmiş yani. Artık yani burası da bazı şeylerde yani bir artık hissediyor insanlar. Zaten kiraları söylemiyorum. Artık yani kiralar gerçekten yani bayağı bir yükseldi. Yani şu an bir e, ayrı bir eve çıkmaya baksa bazen ben internetten bakıyorum. Mesela belediye evleri yani şu aynı benim bizim oturduğumuz şeyde ama mesela e, evi olup da kiralayanlar var, ev sahipleri. Mesela bin liradan yani bin iki yüz eurodan aşağı o civarlarda şey yok. Bunun içinde elektrik, gaz bilmem neyi yok. Çöp parasıdır bilmem neyidir. Yani şu an gerçekten araba fiyatları gerçekten burada da yükseldi. Bundan önce daha iki seneye kadar yani beş yüz altı yüz euroluk arabalar hani işinizi görecek kadar mesela biz öyle alıyorduk.
Ee, çünkü arabamız eskiyor diye işe gidip gelmedik araba. Onlar bile şu an üç bin eurolara falan çıkmışlar. Hatta geçen de baktım öyle. Çünkü Zeynep'e ikinci arabayı düşünüyorum. Yani bir araba daha düşünüyorum. Açıkçası lazım oluyor bazı yerler. Ee, üç bin eurodan başlıyor hani kullanabileceğiniz zaman. Ha ben araba mesela ha bugün alayım yarın satayım havasında değil. Mesela bu arabayı aldığımda ilk göz ağrım benim on sene oldu tam. Ee, biliyorsunuz arabamızı. Ve hala da kullanıyorum. Ve hala da kullanmaya da devam, yani şey, yani satmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama değiştirmeyi düşünüyorum. Düşünüyorum. Satmayı <laughs> düşünmüyorum. Değiştir, değiştirme derken hani bunu e, gene bakımını yaptırıp elimde tutar. Hani Türkiye için biraz daha büyük araba bakıyoruz açıkçası. Ama onlara da bakıyorum, fiyatlar gerçekten almış. Hani nakit almaya kalksanız en az yani istediğiniz araba, yani benim şu an şey yaptığım aklımdaki araba on beş on altı bin euro. Ee, öyle satanlar var ama bir de galerilere de baktığınız zaman aynı model aynı şey yirmi bin eurolara satıyorlar. Ve o zaman da krediyle almak zorundasınız. E bu sefer e, arabada krediye girdiğiniz zaman biraz sıkıntı oluyor. Neden derseniz bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Öde öde bitmiyor. Çünkü sadece krediyle değil, bu arabaların her ay sigortası var, yok. İşte ne diyeyim, e, bakımı oluyor, kredisi oluyor. Yani bir araba size aylık bu sefer beş yüz euroya gelecek. Yani beş yüz euroyu her ay vermek var. Yani biraz bazı yerlerde hesap yapıyoruz tabii ki. Bazı yerlerde tabii hesapsız harcamalar da yapıyoruz. Bu pintilik değil açıkçası. Birazcık da emniyet, yani emniyet derken birazcık da üç beş kıyınızda olması lazım. Yani bilmiyorum, iki bin yirmi üç bence benim düşünceme göre çok değişik bir sene olacak gibi geliyor ama bilmiyorum gene de. Yani nasıl söyleyeceğimi tabir edemedim. Bazı işte internetlerde görüyorum. Yani dünyanın genelinde bir sıkıntı var ama ne bileyim, Allah sonumuzu hayır etsin. Yani ben bazı şeyleri tabii ki ha deyince yapan bir insan değilim mesela. Zeynep bana bazı şeyleri yirmi kere söyler ama ben zamanını beklerim. Çünkü herkesin bir düşüncesi var ve ben her düşünceyi Zeynep'e mesela şey yapmam, aktarmam. Belli bir zamanı geldiği zaman Yani faaliyete geçiririm. Dediğim gibi işte o zaman işte baktım yani çok baktım. Hesap kitap da yaptım. Baktım hesabım şaşacak yani. Çünkü bu sefer ben sıkıntı çekeceğim. Bir deneyelim bakalım dedim. Gayet de bizim hoşumuza gitti. Hani yani benim de hoşuma gitti gerçekten. Ay yeni almak istesen alırsın ama borca girdikten sonra yeni almışı ne fark eder? Sonuçta işimi görüyor yani. Mesela bak şöyle diyeyim. Bana mesela birkaç kişi daha daha artık arabayı değiştirmenin zamanı <laughs> geldi diyorlar. Dedim geldi ama onu gel de bana sor. Hani hem maddi yönden hem manevi şey var. Çünkü ilk göz ağrım benim, ilk alın terim. Yani bir de arabalarınızın huyunu suyunu biliyorsunuz. Mesela ne yakar, arızası ne? Bir de on seneden beri aynı arabayı kullandığınız zaman zaten anlıyorsunuz bazı şeyleri. Hani eşyalar da öyle zamanla. Şimdi biliyorsunuz geçen ay Zeynep bütün istedikleri oldu açıkçası. Robot süpürge istedi, kurutma istedi. Hepsi alındı. E, mutfak dolaplarının folyolayalım dedi. Şimdi Allah var. Folyo, yani bakalım dedim, olursa boyar tutarsa da yaparız ama tutmazsa gider alırız, yapacak bir şeyim yok madem dedim. Allah'ın da sevgili kuluymuşum herhalde, sesimi duydu. <laughs> Yani hayat her yerde aynı, değişen hiçbir şey yok. Yani geçim her yerde sıkıntılı şu an. Şimdi bazı sesleri duyuyorum ben, bazıları da öyle diyorsunuz ama Türkiye'de geliyorsunuz şöyle e, on bir ayın sultanı sonuçta yaz bizim için de. O kadar da olsun. Yani sadece kur farkı oluyor. Başka bir şey yok. Yani ona da bizim yapacak bir şeyimiz yok zaten. Ben her zaman söylüyorum. Yani o bizim suçumuz değil, bizi de bağlamaz. Ben burada euro harcarken kimse şey yapmıyor. Ben sadece burada bin euro kira veriyorum. Türk parasına vurduğunuz zaman bazı zihniyetler var çünkü yirmi bin T L yapıyor. Adam yirmi bin T L'ye rezidansta oturuyor açıkçası. Yani onun için hayat her yerde herkesin e, kendi bileceği şey. Yani herkes kendi yaşadığını bilir derler ya.
Onun için yani ben zaten bazı şeyleri artık kulak asmıyorum. Kimseye de bir şey anlatma çabasında değilim zaten. Yani anlatmak da zorunda değilim. Karşı taraf da ister anlar ister anlamaz. Beni ilgilendirmez. Ben zaten hayatımı kendim için yaşarım. Başkası için artık yaşamıyorum. Önceden yapıyordum o hataları ama şimdi hiç kimse umurumda değil yani açıkçası. Ben kendi hayatıma bakarım çünkü zaman geçiyor artık. Seneler geçiyor. Yani Ahmet ne onu demiş, Mehmet bunu demiş, beni hiç ilgilendirmez. Benim kafama ne yatıyorsa onu yaparım zaten. Kimsenin de hani yönlendirmesine bakmam yani. Eğer bana yatıyorsa kafama öylelikle. Başka türlü hayatta olmaz. Tabii ki herkesin yorum yapma özgürlüğü var. Yani herkes yorum yapabilir ama bunu <laughs> özgür faaliyete geçirecek yeri bir şey yok yani açıkçası. <laughs> Evet. Bugün hava güzel gözüküyor ama serin de. Dün ben aslında erken gelirdim de saat dört gibi aradılar. Benden başka çalışan kamyon yokmuş. Ve altmış kilometre başka bir yere gittim. Oradan dönüş geç iki saat. Yani bazıları da yattı.
Yani lafın sonu bana gelmeseydi şaşırırdım.
Bazıları da yattı. Özgür çalıştı.
Oh çok da iyi yaptım. Oh ne güzel yaptım. Oh bir o yana yattım, bir bu yana yattım.
İyi yaptın ha.
Bir böyle yattım, bir şöyle yaptım. <laughs> Ama ne diyeyim şimdi?
Bir, eks- bir eksiklik yapıp azıcık diğer odalarda yatsaydın.
Ama yani
Bir çılgınlık yapıp azıcık öteki odalarda yat.
yani ikide bir yattığımı söylüyor. Yani bir dün yattım, bir daha bir dün yattım. İkide bir yattığımı söylüyor. Ne diyeyim şimdi ben bunun üstüne? Bir de hastaydım da yattım yani. Gerçekten sıcak torbasıyla gece bile hala da sıcak torbasıyla uyumaya çalıştım. Uyuyamadım da.
Elhamdülillah.
Daha gelmiş bana onu söylüyor. Yattı da yattı.
Ya.
Oh iyi yaptım. Bir o yana yattım, bir bu yana yattım.
Yattı da yattı, yattı da yattı. Başka ne yaptı? Yattı, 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 yattı.
Yani.
Yani, yani Zeynep, yani domatesin çekirdeği yani. Işıklar sönük şehrin hayatımdan kapkaranlık. Ah, bir kor gibi bedenimde. Gözlerim de görmüyor ya. Gezer durur orada yalnızlık. Gel. Ah.
Vallahi bakalım bu sene faturalar da şişti. Daha belli oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum. Bakmadım hiç internete. Bakalım elektrik zamları, doğalgaz zamları ne oldu? Bu sene gerçekten bilmiyorum. Hatta Zeynep'e az önce onu dedik. Dedim Zeynep çay var mı? E aldık ki on tane var orada dedi. Yani çay yapmak için. Vallahi aldık ama bu sene gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi bilmiyorum dedim. Yani çünkü benim tam izin zamanı şey, e, siz söyleyin, altıncı ayda Avrupa'da yaşayan gurbetçiler bilir. Yani kimisinin altıncı aydır, kimisinin yedinci aydır. beşinci ayda olanlar var tabii. Tam izin zamanı senelik Abrechnung yapılıyor. Yani toplu ödeme, gaz, elektrik, ondan sonra bazılarının işte çöp şeyidir bilmem ne kendi evinde olan. Tam böyle o aylarda yani izin zamanı. O paraları devlet alıyor sizden. Geçen sene ben dört yüz elektriğe ekstradan fazlalık çıktı, ödeme çıktı. dört yüz de doğalgaz ödedik. Tam izin zamanı sekiz yüz euro para. Ayrıca de arabayı yaptırdım eski videolarımda öyle. Tam izin zamanı üç bin sekiz yüz euro para harcadım. İzin zamanı daha düşün. Bir ay sonra izne gidecektik. Yani hiç sevmediğim aylardan biridir altıncı ay. Bir de doğum ayım aslında. Onun için altıncı ay böyle hiç gelmesin diye <laughs> bekliyorum. Bu sene kesinlikle gene ödeme gelecek. Adım gibi eminim. Çünkü elektrik mecbur kullanıyorsunuz. Isınmak için de gaz. Tamam biz, e, kontrollü kullanıyoruz ama ne kadar da olsa bu sene zamlı olacak her şey çünkü. Onu da biliyoruz. İnşallah fazla ödeme gelmez de yani bizim şeyini düşünmem ama bir fazla gelirse yani o çünkü o ödeme geldiği zaman mecbur ödemek zorundasınız. Ödemezseniz elektriğinizi keserler, <laughs> gazınızı keserler. Yani Türkiye'ye gidip de geldikten sonra dönüşü var bile. Bu sefer onlar, onun için bilmiyorum bakalım. Zaten altıncı ayda büyük bir ödeme gelirse mum ışığında oturtacağım herkese. Mum ışığında ısınmayı da
Bana fark etmez. Oh, yemek de yapmam. Oh, ne güzel.
ya hocam tüpler satılıyor, küçük alırım onu. Ne demek?
Aa, <laughs> ne güzel.
Alırım. Yemek yapılacak. Aş pişmeyen evden hayır gelmez. Bereket olmaz. Aş pişecek. O kadar. Sen de kendine iyicene fasulye sandın. Fasulye. Yani canım sıkma seni.
Hmm.
Hmm.
Welcome to go to Sultanahmet. Aman da mor koyun. Zeytin peyniri çıkart da.
Ha.
İnsana vermesin garibanlık. Yazıklar olsun. Şuraya patates şey mi karın doyurur vermesin. Oradan çıkar şeyleri. Pastırmalar kalsın. <laughs> Pastırmalar da bitti be. Bitirdiniz. Türkiye'den getirdiğim hiçbir şey kalmadı.
Bazı niyetim bastırmalar.
Yani bedavaya getiriyoruz.
Hiçbir şey kalmadı. Bitti.
Yani bedavaya getiriyoruz.
Seneye daha fazlasını getireceğim.
<laughs> Hani bu sene bir şey getirmiyordun?
Yok bu sene getirmeyeceğim. Bak Hırvatistan kabul etmiş.
Ben burada yiyeceğim.
Neyi?
Şey Schengen'i. Aynı Macaristan gibi direkt geçiş var.
Ben burada yiyeceğim.
İnşallah şu Bulgaristan'a da Schengen verirler de Hırvat'tan gidenler bundan sonra hiç gümrük yok. Direkt aynı Macaristan'a giriş gibi.
Neyi?
Kabul etmişler şey. İnşallah Bulgar'ı da kabul ederler de bir Sırbistan kalır arada. Sırbistan'da E U olmadığı için o da. O zaman ne iyi olur ha var ya direkt çıkacaksın işte bana. Yok diyemem. İyi güne sokma beni. Meze yapıp harca beni.
Yok. Oh, ben burada oturuyorum.
Hayır.
Ne gösteriyor
Dum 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 dum.
Bir şey olmaz.
benimki?
Hey.
Ne gösteriyor?
Güneşten bir şey olmaz. He bu da. Vitamin, vitamin. Bak karnınız vitamin alıyor onun için ekstra. Hasta olmazsınız. Karabiberim. Vur Zeynep yat şuraya zeytin getir. <laughs> Vur kadehlere.
Şekeri nereye çıkardın?
He?
Şeker çıkarmadın mı?
Yo, açtım. Küp şeker koy. Meze yapıp harca beni. Hadi karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim.
Çay içer mi Mete?
İçelim her gece karabiberim. Zeytin getir oradan. Gemlik zeytini getir. <laughs> Yat şuraya Zeynep. Klip çekeceğiz. Dın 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 dın. Ama benim de saçlarımı kestirmem lazım.
Kestirmem mi lazım, uzatmam mı lazım?
Uzatmam lazım. Bir de siyah ceket giymem lazım. Siyah deri şey. Yani anca öyle olur.
Serina mıydı?
Serina. <laughs> İlk defa doğru söyledim.
He. Oradan alayım peyniri.
Dur bekle, vereceğim.
O Ece'nin peyniri güzel. Yani hoşuma gitti. Hem parası yönünden çok iyi. <laughs> Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Zeynep yiyecek misin bundan?
Özgür ye.
Olsa?
Yok neyse.
Yemez.
Ne istiyorsun?
Yemez.
Peynir vereyim mi?
Evet evet.
Evet arkadaşlar, camlarımı sildim. Vallahi gayet iyi oldu. Tam istediğim gibi temizlenmedi. Ama sildim. Bu arada şey de çıkmış. Onu da çıkardım komple. Aa, sineklik komple çıkmış arkadaşlar. O yüzden mecburen komple çıkardım. Camı bir şey yaptım. Komple açıldı. Ee, burası bitti sayılır. Burada da sabahleyin et çıkardım. Eğer çözülürse yapacağız. Buraya doğru koyayım onu da. Gerçi tam buraya güneş vuruyor. O yüzden büyük bir ihtimalle çözülecektir. Böyle. Şimdi mutfak tamam. Ayşe süpürüyor. Çamaşır yıkandı. Şu anda kurutmada. Bütün camları da açtık. Banyoyu falan temizlemem lazım. Ama şu anda değil. Ben şu perdeleri indirip aslında yıkasam çok güzel olacak. Çünkü sararmış. Evet, ceket yıkanıyor. Özgür'ün ceketi. Bu arada şu dolabı şuradan kaldırmayı düşünüyorum. Şu anda balkona doğru koyacağım. Ama nasıl koysam diye düşünüyorum. Çünkü burada o kadar çok çöp var ki anlatamam size. Ee, burası zaten komple doldu. Yani nasıl koysam, nasıl etsem bilmiyorum. Şu çöpler İnmesi lazım ki ben buraya bir şeyler yapabileyim. Çok dolu. Yani bakın sadece çöp. Çöp var burada sadece. Başka bir şey yok. O dolabı dedim şuraya doğru koyayım ki hani mesela şu malzemeleri, süpürgemi vesaire içine koyarım. İçeride yer kaplamaz. Bir de hani buradaki dağınıklık toplanır diye düşündüm ama oraya koyabilmem için orayı boşaltmam lazım ilk önce. Ah, bugün hava bayağı bir güzel. Diyorum ya, kalorifer kapalı. Her yerin camı açık. Ee, havalansın diye. <clears throat> Böyle bu arada buranın da Özgür nasıl taktı bilmiyorum ama yamuk gidiyor. Yani tepemize düşecek bir gün. Böyle dışarısı vallahi çok güzel. Evet, şimdilik durum bu. Evet arkadaşlar, balkonu da biraz toparladım. Bu neden buraya takılıyor anlamadım şu anda ama buradakiler atılacak. Az öncekinden çok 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 daha iyi olduğunu düşünüyorum. Toparladım buraları. Ondan sonra dolabı buraya koydum. Gördüğünüz gibi şimdilik atılacak tabii ki ama en azından oradan kalktı. Çerezler burada. Bu üçü zaten çöp. Onun dışında halı da çöp. Boya hep bulaştı. Ha, her sene bu balkon rezil gibi oluyor. Ben de bilmiyorum ama. Neyse, en azından toparlandı. Öbür çöplü kartonlar falan atıldı. Hava vallahi günlük güneşlik. Evet. Şimdi burası da bitti. Orası da bitti. Şimdi birazdan şu ceketleri falan toparlayacağım. Tuvalet banyom falan silinmesi lazım ama onu artık bir sonraki vlogda paylaşırım diye düşünüyorum. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.